Ne istiyorsun?
Fotoğraflar poliste değil, kızda da değil. Fotoğraflar sendeyse bana ver.
Bak kardeş, Hakkari Çukurca orası. Kardeşinden öte dediğim adamların kolunu bacağını topladım ben. Kurşun yedim. Can aldım. Can verdim. Ben sana bunları neden anlatıyorum biliyor musun? Ben doluyum kardeş. Bu patlamaya hazır volkanlar var ya hani, duman önden tüter. Öyleymiş de. Eserde Maraşlılık da var tabii. Sen onu onunla çarp. Şimdi git bu evden. Bütün acımı senden çıkarmayayım.
Bu da demek oluyor ki bir daha görüşeceğiz.
Adresim belli.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.